Hastalıkların kökeni karmaşasını tartışalım. Hastalıkların bireyler ve bilimlere göre kökeni ne olabilir? Bu konuda çok enteresan, herkesin bir fikri var. Binlerce tedavi yöntemi ortaya çıkmış durumda. İç hastalıkları temeli olan yani dahili bilimler, hastalıkların sebebini, hastalıkların kökenini bağırsaklar olarak göstermektedir. Bağırsak florasının bozulması durumunu, özellikle başlangıç noktası olarak gösteriyorlar. Psikologlar çocukluktaki kötü yetişme, mutsuzluk olarak hastalıkların kökeni olarak belirtmektedir. Çok nadir psikolog anne rahminde hastalıkların geçtiğini yakalayabilmektedir. Psikiyatristler de bu yönde, fakat fazla okuyan ve araştıranlar, bunun rahim içinde başladığını söylemektedir. Fakat rahim içinde bir takım sorunlar oluşmaya başladığı için, rahim içine yönelik müdahale alanı da olmadığı için, yapılacak bir şey yok gibi algılanmaktadır. Dolayısıyla bir şey yapılamıyorsa, konuyu derinleştirmiyorlar. Kimisi aile terapileri, kimisi bireysel terapiler, kimisi hipnoz, kimisi enerji, biyorezonans ve benzeri durum ile çözmeye çalışmaktadır. Sosyologlar, çevre diyor, toplum diyor. Sonra, cerrahi branşlar, çok fazla temel ile, kök sebep ile uğraşmazlar, çünkü hasta kritik, ağır bir şekilde geldiği için, öncelik, hastayı rahatlatmaktır. Bu süre içerisinde, bu karmaşada kimse kök sebep ile uğraşmamaktadır. Hasta çözülünce, iyileşince, hemen evine, işine dönmek istemekte ve ayrılmaktadır. Yani cerrahi branşlarda kök sebep bulma işi ezici çoğunlukla gümbürtüye gider. Patologlar, biyokimyacılar, histologlar, fizyologlar, embriyologlar temel branş olduklarından, kök sebebi kendilerinin açıklayacaklarını iddia etmişlerdir ve bu da kabul görmüştür. Bu yüzyılı ve önümüzdeki yüzyılı bu görüş şekillendirecektir. Bu temel branşlar çok çalıştı. Çok fazla organı, sistemi, alanı taradılar ama vajina, serviks hariç. Milim milim çalıştılar ama vajina, serviks düşündüğünüz gibi tam olmadı. Vajina ve serviks ile hatta pelvis ile çok fazla bilgi üretildiğini düşünüyoruz, bu empoze ediliyor ama halen hem erkeklerde hem de kadınlarda hastalıklar dramatik olarak azalmadı. Sahip olunan bilgi esasında kaba bilgi. Bu kaba, limitli bilgiyle her şeyi açıklamaya çalışıyorlar, fakat olmuyor. Olmadığı için de, yok sayıp, başka bir şeyle açıklamaya çalışıyorlar. Fakat bu çabalarında jinekolojik yapılar neredeyse hiç yer almamaktadır. Çünkü buradaki eksikliklerini bilmiyorlar. Kadın genital sistemi mahrem bir organ olduğundan gizemli kaldı, sınırlı sayıda doktor bunu kavrayabildi. Otopsi ile incelenen kadavraların büyük kısmında vajina ve serviks olması gereken normal yapılara sahip değildi. Bu olumsuzluklara rağmen kadavralar üstünkörü incelendi, halen de böyle devam ediyor.
Sonra kadavralar canlı değiller, ölü bir dokudan yola çıkarak canlılık dönemini açıklamak mantık düzleminde hayal kurmaktır. Kadavraların çoğunluğu yaşlı veya kimsesizler, yani bakımsız, hasarlı bedenlerden oluşmaktadır. Yani geneli tasvir etmek, tanımlamak için uygun değillerdi ama uygun kabul edildiler. En taze kadavra bile canlı bir dokunun gerçek halini tam olarak veremez. Hastalıkların kökenini araştırmada sadece yardımcıdırlar. Fakat bundan fazlası olacak şekilde kadavralara, otopsilere üstüncü bir anlam yüklendi. İnsanlar tıp fakültelerinde, tüm her şeyin öğretildiğini, öğrencilerinde, her şeyi öğrendiklerini zannetmektedir. Bakın böyle bir şey gerçekten yok. Hayatınızda ilk defa bir bilgi görüyorsunuz, çok farklı, çok yabancı. Bunu öğrenmesi çok zordur, mükemmel öğrendim bile deseniz, aradan yıllar geçince hiçbir şey öğrenmediğinizi birden anlıyorsunuz. Tıp fakültelerinde formal ve klasik bir eğitim verilmektedir. Zaman, toplum, maruziyetler, ilgi alanları, ekonomik durumunuz gibi etkenler neticesinde, mezuniyetten sonraki beş ile on beş yıl içerisinde bambaşka bir doktor oluyorsunuz. Size verilen eğitimi beğenmiyorsunuz, geçmişte yaptıklarınızı beğenmiyorsunuz. Yani değişim, başkalaşım yaşıyorsunuz. Ama hep, kök sebep nedir, diye düşünüyorsunuz. Mesela şu diyalog hekimler arasında çok sık geçer ve soru sorana genelde şu soruları sorarım. X doktor, bizim tanıdığımız Ayşe teyze ameliyat olmuş, haberin var mı? M B, yok haberim, ne ameliyatı olmuş? X doktor, üniversitede kanser ameliyatı olmuş, şimdi evdeymiş, kemoterapi alıyormuş. M B, hım geçmiş olsun, ne kanseriymiş? X doktor, rahim ağzı kanseri dediler, geçmişte de bana da muayene olmuştu, gayet iyiydi. M B, anladım, kanserin sebebi neymiş? X doktor, sebep mi, bilmiyorum, ameliyatı yapan arkadaşımdı, o da bir şey demedi. M B, vardır bir sebebi, kimse sebepsiz yere kanser olmaz. X doktor, hiç böyle düşünmemiştim, kanser olmuş işte. İşte bu diyalogda kanser kavramını çıkarın ve onun yerine şizofreni, anksiyete, panik atak, erken doğum, otoimmün hastalık, diş çürüğü, şeker hastalığı, hipertansiyon hastalığı, safra kesesi hastalıkları, nörolojik, romatolojik, enfeksiyöz, psikiyatrik hastalıklar, bel fıtığı, diz bozulması, eklem hasarı, kemik erimesi ve benzeri olan durumları koyduğunuzda, neredeyse hiç kimse size kök sebep, başlatıcı neden ile ilgili bir sonuç vermeyecektir. Ya da saçma ve basit bir kök sebep size sunarak üzerini örteceklerdir. Hastalıkların esas gerçek öz sebebi genelde iki şekilde oluşmaktadır. Birinci, rahimde hasarlanma. Kötü rahim şartları olan bir rahime döllenerek, dünya hayatına hazırlanıldığında, yani hasta rahimden hasta doğulursa, o doğan kişi, özellikle kadın ise ve onun gebeliklerinde, yavrularının da hasta olma olasılığı yüksektir. Örnek vermek gerekir ise, Annesinin miyomlu rahiminden doğan bir kız, büyüdüğünde, kendi rahiminde miyomların çıkması, bu miyomlu rahimden yine kız bebek doğurulması. Sonra iltihaplı enfeksiyonlu bir rahime denk gelerek, gebelik sürecini, olabildiği ölçüde tamamlamış ve doğmuş, bir kızın, jinekolojik hayatının vajinal akıntılı ve enfeksiyonlu olması, aynı şekilde enfeksiyonlu bir rahime kendisinin de, gebelik geliştirip bir kız doğurması, o kızın da sürekli genital akıntı, enfeksiyon, sık idrar yolu enfeksiyonu olması gebelde vardır. Burada kırılmayan veya kırılamayan bir döngü ile hastalıkların, anneanneden anneye, sonra kıza, ondan da kız bebeğe aktarılarak devam etmesi vardır. Bu hastalıkları, nesilden nesile aktarıcı aile yapısına sahip bireyler, toplum kesimleri, kadın sağlığına ehemmiyet vermez. Bu kadınlarda jinekolojik semptomları aldırmama, basitleştirmeyi kendilerine uygun görürler. Bunlar kadın sağlığına, özellikle jineko-obstetrik tedavilere, jinekolojik bakımlara masraf, gereksiz, anlamsız olarak yaklaşırlar. Bu kadınlar hasta olmuş ise, bunun kaderleri olduğunu, kadın olmanın böyle bir şey olduğunu düşünürler. Bu kadın sayısı çok fazladır. Yani rahimden rahime hastalık transferi, hastalık ekimi çok sık olmaktadır. İkinci, doğumda hasarlanma. Gerçekten de hiçbir sağlık sorunu olmayan ve mükemmel jinekolojik kondisyona sahip kadınlar vardır. Bu kadınların sıfır vajinal akıntıları olur, sıfır vajinal koku olur, sıfır adet sancıları olur, regli dönemi hariç sıfır vajinal kanamaları olur, sıfır pıhtılı adet görürler, sıfır sayıda yumurtalık kistleri oluşur, sıfır sayıda rahimlerinde miyom, polip vardır, sıfır sayıda cinsel ilişkide ağrı oluşur, sıfır cinsel ilişki esnasında vajinada çatlaklar oluşur, sıfır sayıda ağzında diş çürüğü vardır. Sıfır sayıda düzensiz regli dönemleri olur, yani sıfır sayıda şikayetleri vardır. İşte bu mükemmel şartlara sahip bir kadın ile yeni nesiller teşekkül ettirmek, sizi en az beş sıfır toplum önünde avantajlı kılacaktır. İşte bu mükemmel jinekolojik şartlara sahip kadınlar, çeşitli doğum hasarlarına maruz kalırlar. Bu hasarlara maruz kalmanın temel nedeni ise, gebelik süreci ve doğum olayına mal, mülk yani maddi kaynak ayrılmaması, gebelikte kısıntı yapmak ucuza kaçmaktır. Bu mükemmel jinekolojik kondisyona sahip kadınlar maddi kaygılar nedeniyle, yani zor doğum, uzamış doğum, çok hızlı doğum, girişimsel doğum, ardışık peşi peşine doğumlar, evde, takside, trende, uçakta, ormanda kontrolsüz doğum gibi durumlara maruz kaldıklarında, jinekolojik hasar alarak doğum sürecini tamamlamaktadırlar. Sonra besin eksikliği veya yetersizliği, enfeksiyon, iltihaplar, kansızlık, sigara alkol maruziyeti ve benzeri durum altında geçirilmiş gebelik ve benzeri durum nedeniyle jinekolojik hasar alarak doğum yapıldığında, oluşan bu hasar da tecrübeli jinekoloğa onartılmadığında, hastalıklar zaman içerisinde başlamaktadır. Aynı, hasarlı rahimde başlayan hastalıklar gibi, bu doğum hasarları onartılmadığında, özellikle ikinci doğumdan sonra bu rahime maruz kalmış kişilerde, özellikle kız bebeklerde, hastalıklar başlamaktadır. Anneanneden anneye, sonra kıza, ondan da kız bebeğe aktarılarak devam ettirilir.
İşte bu yüzden hastalıklar köküne çeker. Peki diğer jinekoloji branşı dışındaki doktorlar, neden kök sebep olarak, hiç jinekolojik hastalıktan bahsetmezler? Bu size şaşırtıcı gelebilir. Tıp fakültelerinde sıfır ile beş adet arasında jinekolojik muayene eğitimi verilir, çünkü vajina, genital sistem mahrem bölgedir, kadınlar genital uzuvlarının eğitim malzemesi olmasını istemezler. Bundan çılgınca kaçınırlar, dolayısıyla doktorlar mecburen eksik ve yetersiz jinekolojik pratikle mezun olurlar. Uzmanlık eğitimlerinde de bu durum derinleşerek devam eder. Sonra jinekoloji hakimiyeti minimum binlerce genital sistem muayenesi yaptıktan sonra geliştiğinden, tıp fakültelerinde verilen kadın doğum eğitimi aslında, yok yani hiç hükmündedir. Tüm dünyada bu sorun vardır ve maalesef çözülemez, çünkü malzeme insandır. İşte bundan dolayı dahiliyeci ömrü boyunca vajina serviks rahim görmüyor, aklına genital sistem hasarı ve veya hastalığı gelmiyor. Ek olarak kadınlar da genital sistem sorunlarını jinekolog doktor dışında, başka doktora söylemek istemiyor, eğer söylemişse de basit kremler yazmasını talep etmektedirler. Aynı şekilde genel cerrah, ortopedi, psikiyatri, diş hekimi, romatolog, nörolog, genetikçiler, kardiyoloji, cildiye doktorları ömrü boyunca vajina serviks rahim görmüyor, dolayısıyla akıllarına bunların da genital sistem hasarı ve veya hastalığı gelmez ya da jinekolojik sebebi çok geç düşünürler. Klinisyen olmayan temel bilim hekimlerinde ise durum daha vahimdir, onlar zaten direkt, kadın doğumla ne alakası var, demektedirler. Özetle, bir kadın hasta ise, kök sebep, aksi ispat edilene kadar, jinekolojiktir, hastalığın jinekolojik olmadığı tespit edildi, ama, hasta iyileşmemiş ise, tekrardan, jinekolojik tetikleyiciler jinekolojik sebepler, araştırılmalıdır.